Merhaba, ben Latife İlayda Işın, Aslan Burcu'yum.
Oo, şükür kavuşturana. <laughs>
Değil mi? Bence de.
Hoş geldin, nasılsın?
<laughs> Hoş bulduk. İyiyim valla, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vallahi bugün e, güzel bir çekim yapacağız inşallah.
Hadi bakalım inşallah. Bu sefer e, teknik aksaklıklarımı azaltıp geldim.
Teknik teknik aksaklıkları şey yaptık, e, hallettik değil mi?
<laughs>
Bugün teknik aksaklığımız falan yok.
Ha- hallettim hallettim. Hiç, hiç sıkıntı yok yani.
Hı hı.
Bir daha çekelim aynı şeyi çünkü çok güzel oldu. Ben onu çok kişinin görmesini istiyorum.
İnşallah.
Yani o yüzden e, bir daha aynı şeyleri hatta daha güzel bir şekilde konuşalım.
O şey anlattığımız o uzun uzun şeyleri daha uzun, daha teferruatlı.
Tabii. Da- daha uzun. Ya bana konuşmak desen. Yani ben sonsuza kadar konuşurum biliyorsun.
İşte bir mukavele, bir mukavele.
<laughs> Bir mukabele. <laughs> Bir mukabele. Aynen öyle.
<laughs> Bir mukavele.
Re- asla reklam yapmıyoruz bu arada.
Asla. Şu şimdi e, buradan Muratcan'a sesleniyorum.
Asla.
Bizim e, altyapı işleriyle o uğraşıyor. Şuradan lütfen şöyle bir mukavele T V yazısını geçirmesini istiyorum.
Evet. Ya onu şey yapalım. Sana öyle bir tane tişört bastıralım bence. Sen onu giyelim yani.
Evet ya, bir, bir şey söyle. Evet, gerçek söylüyorum. Şurada mesela bir mukavele T V yazması.
Biz, biz bu projeleri biz bu projeleri konuşalım bak. Gerçekten.
Bence de.
Aa, ciddiyim ben.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
WhatsApp'tan konuşalım bunları.
<laughs> Biz, seni bizim gruba dahil etsek ya.
O gruba da geleyim ya. Tamam oraya da koy.
Or-, oraya, oraya da gel.
Hadi geliyorum.
Oraya, oraya da gel.
<laughs> Oraya da geliyorum.
Oraya da.
Artık uyumayacağım bundan sonra.
Oraya da gel.
Hadi bakalım.
Uyuma, uyuma. Ee, şimdi İlayda'cığım, e, şöyle cümleye giriyorum daha fazla ığlamadan, bir antı gibi.
Evet, tabii. Aynen.
<laughs> Bizim şey böyle.
Evet.
Bu bölümü okuyan herkesin e, bir ara tıkıldığı zaman ı demesi aşina bir durumdur.
<laughs> Tabii. <clears throat> Hı hı.
Şimdi öncelikle e, bir Mukabele T V formatında e, yaptığımız yayınlara katılmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Hı hı. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok sağ olasın.
Yani bu benim hani e, biliyorsun ben işine böyle bayağı aşık bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
Yani yapmak istediklerimi falan en iyi bilenlerden birisi. O yüzden hani mühendisliğin ne olduğunu, mühendislik okumak isteyenlerin nasıl işte özelliklere diyeyim ya da yeteneklere diyelim sahip olması gerektiğini ben e, alnıma yazıp gezebilecek durumdayım.
Hı hı. Hı hı.
İşte biraz da <laughs>
Biliyorum, biliyorum. <laughs> Seninle ilk tanıştığım zamanlar bana ilk anlattığın şey okul, bölüm, kulüp. Gerçekten yani seninle Kıbrıs'ta tanışmıştık.
tabii canım ben ya aynen
E, yemekhanede ilk tanışmamız olmuştu hatta.
tabii.
Çok romantikti. Ben sana yemek verirken sen bana e, hesap makinesiyle ilgili bir şey anlatıyordun. <laughs>
Ama bunu herkesin içinde yaymak zorunda değildi. Gerçekten.
Özür dilerim.
<laughs> Yani.
Şey, e, bu, bunu keseceğim. Bunu
Tamam.
<laughs> bu, bunu, bunu keseceğim. Şimdi e, öncelikle şöyle kısaca bir seni bir tanıyalım böyle.
Ee, Tamam.
Hı hı.
Ee, ben Latife İlaydaş'ın.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan dokuz Ankara doğumluyum. Ankaralıyım. Ee, söylemeyi en çok sevdiğim ikinci şeydir.
Yalnız Ankara değil, Ankaralıyım.
Ee, yani ikisi de şu an Ankaralıyım lütfen.
Şu... <laughs> Tamam.
<laughs> Neyse. Ee, Ankaralıyım. Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü öğrencisiyim ama aynı zamanda çift anadal yapıyorum mekatronik mühendisliğiyle.
Hı hı.
Ee, asıl alanım elektrik ama. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bunlarla beraber e, okulumun I triple E kolunun, yani International Electrical and Electronic Engineers Society olarak geçen Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendisleri Topluluğu olarak çevirebileceğimiz kulübün e, Doğu Akdeniz Şubesi'nde yönetim kurulu üyesiyim.
Hı hı.
Tabii şu an çok aktif değilim <laughs> online'dan dolayı.
Hı hı.
E, bu şekilde ya, hayatıma devam etmeye çalışan bir öğrenciyim diyelim.
Çok güzel. Tamam o zaman. Çok güzel. Ee, çok dolu dolusun, birikimlisin. Zaten seni dediğim gibi ilk e, tanıdığım günden beri maşallah bu birikim fazlalığını görüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bana da her seferinde anlatıyordu.
Enerji fazla enerji. Ondan.
Maşallah. Ama gerçekten takdire şayan bir durumsun İlayda. Yani e, bu kadar işi bir arada yapabilmek, bir arada götürebilmek çok e, zor bir iş. Çünkü ben seni tanıdığımdan beri, okula geldiğin günden beri en az iki tane kulüptesin.
Ya.
E, mühendisliktesin, artı kulüptesin. Yani kendi e, mühendisliğin kulübü içerisinde bir yönetimdesin. E, ve bunun hepsi bir arada yürütebiliyorsun ve şimdi çift anadal yapıyorsun.
E, o biraz delilik yani onu o konuya <laughs> geldiğim zaman söylüyorum.
<laughs>
Gençlere tavsiye etmiyorum. <laughs> Yani bu işin şakası. Ee, zor ama eğlenceli ve benim yapmayı istediğim şeylerin temeli bundan geçiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani hani beni az çok tanıyorsun. Ben e, biraz milliyetçi, biraz Atatürkçü bir insanım.
Hı hı.
Hani e, işte bastığı toprağa bir şeyler e, katmayı isteyen bir insanım yani çocukluğumdan beri.
Atatürk'ün dediği gibi vatanı en çok seven görevini en iyi yapandır.
Aynen. Aynen hani bunları yapmanın temeli yatarak olmuyor. Keşke <laughs> olsaydı.
Olmuyor.
Yani yat- yatarak olmuyor.
Kesinlikle.
O yüzden hani uykuyla çok da arası olan bir insan olmadığım için e, çok ölmediğim sürece <laughs> diyeyim ben böyle devam edeceğim.
Hı hı. Bili- Evet ama bak o gerçek söylüyorum. Yani şimdi bazıları bunu latife olarak algılayabilir, Latife İlaydacığım, ama e, bu <laughs>
Yani gerçekten mi ya? <laughs> Gerçekten mi ya?
ama ama ve lakin e, sen gerçekten çok e, uykusuyla arası olmayan bir arkadaşımız.
Ve belki de bu sayede bu kadar şey yapabiliyorsun.
Ya zaten şöyle
Bak ben Kıbrıs'ta beş sene bulundum. Sen benden sonra gelenlerdendin. E benim arkadaşlarım çoğu sınavlarını veremiyor, ne bileyim derslere yetişemiyor ya da ne bileyim kulüplere dahi vakit ayıramıyordu ki çok basit bölümler okuyordu.
tabii.
Sen bir de mühendisliği İngilizce okuyan bir insan olmana rağmen ve biraz önceki saydıklarımız vasıflar itibariyle her şeye vakit ayırabiliyordun. Bunun en altında yatan neden? Az uyuman büyük bir ihtimal.
Ya az uyumaktan ziyade bir de e, ya beni biliyorsun ben hani e, telefon takvimini çok yoğun kullanan bir insanım.
Çok. Hı hı.
Yazmak. Yani kağıt üstüne yazamıyorum programlarımı, o alışkanlığımı yitirmişim maalesef ama hani telefon takvimine çok fazla şeyi yazarım. Ee, onun en önemli şeyi o. Yani beni biliyorsun ben mesela yanına geldiğimde kanka beş dakika zamanım var. altıncı dakikada gitmem lazım diyordum. altıncı dakikada gidiyordum gerçekten.
Doğru. Hı hı.
Yani bunun hani e, bedeli diyeyim tırnak içinde benim için bedel değil ama hani şu an başka kelime bulamadım.
Doğru. Hı hı.
E, bedeli biraz da bu olabiliyor. Yani sevdiklerime biraz zaman az ayırabiliyorum. Kendime biraz zamana, zamanı az ayırabiliyorum.
Hı hı.
Ha kendime bir şeyler katmak için bunları yapıyorum ama bu sosyal diyebileceğimiz şey ya da kişisel vakit diyebileceğimiz şeylerden bunları e, feragat etmek zorundasınız biraz bunları yapabilmek için. Ama diyorum ya yani benim e, ulaşmayı istediğim yer ya da e, gerçekleştirmeyi istediğim şey diyeyim e, zor.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani çoğu insanın yapmayı istediği şey bu. Hani bu sadece işte bu kuşakta sadece ben yapıyorum bunu diyebileceğim bir şey değil. Benim gibi çok insan var ben biliyorum. Hatta daha fazlasını yapan bir sürü arkadaşım var. E, yani bunlar kısa kısa oluyor bunlar.
Şöyle bir şey, daha fazlasını isteyip de çok azını yapan insan var işin kötü tarafı. Bir de toplumumuzda böyle bir gerçek var.
Ya o zaten hani
Yani çok üst bir şey istiyor ama mesela sen ben yani şöyle anlatayım.
hani masa başı kahramanları, klavye kahramanları çok yani.
Ha ha ya onun gibi. Ya misal diyor ki atıyorum Türkiye'nin en pahalı işte şirketinin C E O'su olayım diyor ama yani sen e, diyorsun ki vatanım için hayırlı bir mühendis olayım ama senin çalışmanla onun çalışması arasında emin ol dağlar kadar fark var. Çünkü sen uykudan fedakarlık yapıyorsun. Yeri geldiğinde özel aktivitelerden birçok şeyden fedakarlık yapabiliyorsun. Ve bu konuda kendini hep basamak basamak ilerleten bir e, profile sahipsin. Bu çok güzel bir şey.
Va- Bunları senin gibi bir insandan duymak bir kere çok güzel bir şey benim için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Do- doğrular, doğrular.
Gerçekten söylüyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Doğru.
Valla utandım yani bir yerde.
Gözlerim kısacası.
Ee, bunlarla beraber e, nedir onun adı? İnşallah sonu güzel olur. Hani bu kadar uğraşıyoruz falan ama tek istediğim bu yani sonu güzel olsun.
İnşallah, inşallah,
Başka bir şey değil.
İnşallah. Yani vatana, memlekete, milletimize hayırlı olacak herkes en hayırlı, en güzel yerlere gelsin. Ki bu ülkenin kurtuluşu ancak bu şekilde olur.
İnşallah.
Peki İlaydacığım şimdi
Tabii canım yani başka türlü değil. Evet. Gönder gelsin.
şimdi konumuza geçelim. Velhasıl kelam.
Hadi bakalım.
Gelelim portakalın faydalarına. <clears throat>
Fasulye değil miydi o? Neyse. <laughs>
Evet.
Neyse.
Fasulye. <laughs>
O.
Ee, evet.
<clears throat> Hı,
Şimdi fasulyenin faydalarını sonra konuşalım. Onu bir ziraatçı arkadaşım var.
tamam.
Onunla yapacağım. Ee, şimdi
Olur.